Sanırım bu eser bitti. Kendimi övmüş gibi olmayayım ama bu tam bir başyapıt oldu. Şövalyenin üzerine koyayım. Vay canına, bayıldım. Oo, baloncuklar. Sanırım küçük bir ödülü hak ettim. Evet, bak ne çoklar. Baloncuklara bayılırım. Hey, ben geldim. Amanın, resmi düşürdüm. Of. O benim başyapıtımdı. Yaptıklarımın en iyisiydi. Bir dakika, baloncuklar mı? Bu aklıma harika bir fikir getirdi. Bir pet şişe alıyorum, tepesini kesiyorum. Açık kısmına bir file geçiriyorum. Sonra bu sabunu cam bir kaba döküyorum. Bu kadarı yeterli. Şimdi şişenin açık kısmını sabuna batırıyorum. Sabun fileye yapıştı. Buna boya eklemenin tam zamanı. Biraz mavi boya damlatıyorum. Biraz da kırmızı ve tabii biraz da sarı. Ana renkler tamam. Şimdi baloncuk yapmalıyım. Ama tuvale yakın olmam önemli. Şu büyük olanları patlatayım. İşte sanırım bu iş tamam. Hey, buna ne dersin? Vay canına, bunu nasıl yaptın? Senin baloncuklarından esinlendim sadece, senin için yaptım. Çok sağ ol. Çok sağ ol büyük baba. Buna bayıldım. Baloncuklar gerçekten müthiş. Pekala, burası gayet iyi gözüküyor. Öyle mi? Ağaçlar, doğa, her şey var. O zaman işe koyulalım. Aynen. Bilemiyorum. Ne? Hey, tuvalime bakmayı kes. Her neyse, peki. Ben de o zaman buraya geçerim. Acaba neyin resmini yapsam? İşte çok güzel bir kuş. Umarım David onu görmemiştir. İlk ben gördüm. Demek öyle. En iyi kuş resmi yapan kazansın o zaman. Birkaç maharetli daire çizimiyle bunu halledebiliriz. Sadece çizgileri nerede eklemem gerektiğini bilmem gerekiyor. Güzel oldu değil mi? Ama birkaç renk resmi çok daha güzelleştirecektir. Sarı çok mutluluk veren bir renk değil mi? Onun gibi neşeli bir arkadaşı için çok uygun bir renk. Ve biraz yeşile ne dersin? Çok huzur veren bir ton. Ve gözleri ziyafet çekmek için biraz da mavi ekliyoruz. İlk önce kenarları halletmek en iyisi. Bu işi bayağı kolaylaştırıyor değil mi? Neredeyse bitti. Bitirmek için birkaç dokunuş daha.
Bu iş böyle yapılır arkadaşlar. Gerçek bir şaheser. Aynı fikirde değil misin? Evet, benim çok içime sindi. O da ne? Diğer elimi de kullanmak istedim. Anlaşılan tek gereken bir elmiş. Yani o ve stratejik şekilde konulmuş bir nokta ve çizgiler elbet. Kuşun yüzünü görebiliyor musunuz? Merak etme, o da birazdan ortaya çıkacak. Bu dallar resmedilen şeyin ipuçlarını belli edecek. İşte bunlar da şirin küçük ayakları. Biraz yeşillik eklemeye ne dersin? Bu resme çok sakin bir hava veriyor. Kuşu şimdi görebiliyor musun? Çok yaratıcı biriyim değil mi? Ha, tabii öyle görmek niyetin varsa. Hiç fena olmadı değil mi? Hmm. Aa. Bence ikisi de çok güzel oldu. Öğretmene sorsak mı? Yok artık. Umarım bir şey yoktur. Görünüşe bakılırsa uyuyakalmış. Hey! Ha! Ha, bitirdiniz mi? Aa, harika olmuş. Tamam, şimdi bana beş dakika daha verin. Ah, peki o zaman. Şeyi ayarladım. İyi görünüyor. Pekala, sanırım işim bitti. Şimdi Aslı ile karşılaştıralım. Ee, bu hiç olmamış. İşte orada, ona gizlice yaklaşayım. Buna bayılacak. Aa, o da ne? Amanın, çok fena. Çok zor bir gün geçiriyor olmalı. Ah, şuradaki ışıklara bak. Bu aklıma harika bir fikir getirdi. Bu kutu çerçeveyi alıyorum. Açmam gerekiyor. Şimdi bu küçük peri ışıklarını da alıyorum. Çerçevenin içini açarak yayıyorum ve bitti. Arkasını kapatayım. Vay canına, harika oldu. Büyük baba. Kutu içinde ışık mı? Niye ki? Gel büyük baba, sana açıklayayım. Resmini al ve camın üstüne koy. Ha, anladım. Vay canına, nasıl da parlıyor. Bu bir kopyalama kutusu oldu. Şimdi resmi tekrar yapabilirsin. Pekala, tekrar deneme zamanı. Alttan görünen çizgilerin üstünden geçiyorum sadece. Vay canına, çok iyi oluyor. Çok da kolay. Son ayrıntıları da bitireyim. İşte bu kadarı yeterli. Sonunda başyapıt ortaya çıktı. Üstelik tek gereken bir çerçeve ve ışıklardı. Hediyen için teşekkürler.
Rica ederim. Mesini sağlayacak bir şeye ihtiyacım var. Ve bunun tam olarak ne olduğunu iyi biliyorum. Tamamlayıcı renk tonları bu işin sırrı. Ama hala eksik olan bir şey var. Ama ne? Öf, bu top çok ufak. Vay canına, bu şey aklımı aldı resmen. Anne. Ah, lütfen şimdi olmaz. Peki ama geriye daha bir sürü boyan kalmış. Bu da bana oyun imkanı sağlıyor. Teşekkür ederim. Ah, ne yapmam gerektiğini hiç bilmiyorum. Ya peki o zaman biraz... Hey, boya paletim nereye gitmiş? David, sen mi aldın? Pardon? Bak, bunu ben yaptım. Buna Küçük Göl adını verdim. Öyle mi? Ha, senin için bir fikrim var. Yüzünle resim yapmaya ne dersin? Dene bir bakalım. Vay canına, bir kere daha. Eğlenceli değil mi? Hem de nasıl? Öyle değil mi? Peki parmaklarımı kullansam nasıl olur? İşte geliyor. İşte mavi noktalar da geliyor. Şimdi sıra en sevdiğim renkte. Wow! İşte bu. Anne bak. Evet, çok inanılmaz olmuş. Ama şimdi bir numara daha deneyelim. Simetri de harikalar yaratan bir tekniktir. Ve bunu kanıtlamak için simetri yaratıyoruz. İşte muhteşem bir kelebek çıktı karşımıza. Ve dış hatlarıyla birlikte bu çizgide kelebeğin gerçekçi görünmesini sağlayacak. Şimdi de diğer tarafı çizelim. İşte oldu. Şu güzelliğe hayran kalmamak imkansız. Ve sadece bu bir başlangıç oğlum. Ah sevgili resmim, en sevdiğim resmimsin. Ah büyük baba, dikkat et. Yine bir resmimi devirme. Gerçekten bu felaket olur artık. Ya ona sürtünseydi? Ay şuraya bak, ceketimin her yanı boya oldu. Tüh. Resmim. Ya! Oh, ne biçim bir kabustu. Bu olsaydı buna dayanamazdım. Aa, sanırım aklıma yine harika bir fikir geldi. İzninle büyük baba, şu bana lazım olacak. Pekala, şimdi bu saç spreyini alıyorum ve işe koyuluyorum. Resmimin üzerine bir katman sıkayım. Tamamını kaplasam yeterli olur. İşte kuruduğuna göre artık korunuyor. Bak, hiç boya çıkmıyor. Ah, nihayet büyük babamın sakarlıklarına karşı güvende.
Ah evet haklısın. Ceketime hiçbir şey çıkmamış. Ah, neyse ki önceden akıl ettim. Resmim sapasağlam. Ah, şimdi ne yapıyor bu kadın? Anlayamadım. Havlularla ne yapıyor ki? Selam, hala buradayız, hatırladınız mı? Aha, peki tamam o zaman. Alın işte bir flamingo. Aa, flamingo demek. Peki eğlenceli olacak. Ben en sevdiğim yöntemi deneyip elime kullanacağım. Peki güzel, şimdi de kağıdı döndürelim. Bu kuşun bir kafası olmalı değil mi? Sonra da tabii ki koca gagası. Gözler de tamam, şimdi de kanatlar. Uzun bacakları da unutmamalı. Son olarak da renk. Flamingo dediğin pembesiz olmaz. İşim bittiğinde çok güzel olacak, eminim bundan. Boyamaya devam, boyamaya devam. Biraz daha boyadık mı? Tamamdır. Şöyle bir bakalım. Oranlarımın doğru olması lazım. Ah, göz kararı yapacağım. Ben de böyle gözler varken yanılmam. Peki şöyle gibi görünüyor sanırım. Tamam peki. Flamingo gibi oldu galiba. Ah, şöyle güzel bir duşa cidden ihtiyacım varmış. Neler çizdiniz bakalım? Ah, o da ne öyle, tuhaf bir tavuk mu? Of, evet üzgünüm ama ona katılıyorum. Seninkisi gayet güzel görünüyor. Flamingo meydan okumasını sen kazandın. Tebrikler. Tek başıma kazandım. Baksana, üzülme öyle. Tabii ki paylaşacağım. Al. Teşekkürler. Kendimi biraz daha iyi hissetmemi sağladı. Yemeklerden yaptığım kule neredeyse tamamlandı. Ya düşüyor. Tüh, bu konuda hiç iyi değilim. Bir dakika, oradaki boya mı? Evet boya ve bir şövalye. Onları orada bırakmış. Biraz resim yapacağım. Ortalıkta değil değil mi? Yakalanmak istemem. Yok, kapı kapalı, resim yapma zamanı. Bu pembe hoşuma gitti. Çok güzel. Resim yapma konusunda çok iyiyim. Hatta en iyi benim. Pekala, gereken malzemeleri aldım. Ah, bu ne ya? Selam bak, resim yapıyorum. Güzel değil mi? Ee, tabii sanırım. Ee, ne yapsam zaten tuvali mahvetmiş. Evet. Sanırım bir çözüm buldum. Pekala. Tuvali alıyorum. Mükemmel bir ağ. Şimdi boya zamanı. Bunun kullandığı renkleri kullanıyorum. Biraz mavi buraya, biraz daha mavi ve biraz sarı lazım. Tüm renklerden koyayım. Şimdi şu süngerle hepsini temizleyeyim. Ha, şaka şaka. Bunu da resim yaparken kullanacağım. Süngerle boya öbeklerini hafifçe vuruyorum. Bantın üstüne gelirse de sorun değil. Böyle vurarak boyamak da eğlenceliymiş. Ama hemen olmuyor. Yani iyi bir şekilde yapmak istiyorsan. Hah, işte oldu. Bütün tuvali nihayet boyayla kapladım. Ve sonunda bantı çıkarınca da resim ortaya çıktı. Vay canına, müthiş görünüyor. Harika oldu.
Vay canına, bu muhteşem resim konusunda harikasın. Benim için de... Kedicik. Haniymiş benim sevgilim, sen miymişsin? Aa, tabii ya, sıradaki yarışma. Kediciyi çizin. Aa, tamam, kedi çizmeye bayılırım. Kedilere genelde bayılırım. Harika olacak. Ne yapıyor bu böyle? Sadece kedi mi yazıyor? Ne? Aman tanrım, bunu kesinlikle ben kazanacağım. Peki kedi resmi yapma becerimi göstermenin tam vakti. Önce bir daireyle başlıyorum. Çünkü kedilerde yuvarlak olabilir. Özellikle de tombişse. Hmm, şimdi ne yapsam? Kelimeyi çok daha güzel bir şeye çevirme vakti geldi. Önce ufak yüzüyle başlayalım. Bıyıklarını da unutmayalım. Peki kafası bitti. Uzun ve koca bir çizgide sırtı ve kuyruğu olur. Çok tatlı. Aa, eline sağlık. Kedilerinizi görelim bakalım. Tadam, işte benim bitmiş kedim. E, bu da yani bu da benimki işte dikkatim dağıldı. Aa, peki bitmemiş bir işle kazanamazsın. Dolayısıyla kazanan belli. Vay, başardım. Ben ve kedicik bir tur daha kazandık. Evet, kurabiye kurabiyeye bayılırım. Aa, bu yün nasıl bu kadar dolanmış? Aa, büyük anne bak. Aa, olamaz yünüm. Aa, her yer battı. Hayır hayır hayır, resmim mahvoldu. Büyük anne bak, yün yumağı ne yaptı? Bir dakika. Yün, yün, yün. Tabii ya. Zaten boyaya bulandı. Bunu kullanacağım. Pekala, tuval siyah boyayla kaplandı. Şimdi sıra altın renkli boyaya bulanmış yünde. Bunu her yere yayıyorum. Biraz da şuraya. İşte her yana yayıldı. Şimdi yünün boyanmamış uçlarını bantlıyorum. Hazır mıyız? Tuvali kaldırma vakti. İşte böyle yün çıktı. Bu yaptığın harika bir başyapıt oldu. Büyük annesinin en iyi ressamı sensin. Evet, bu yaptığım en iyi resim. Gülü seven dikenine katlanır demişler. Peki evet, çiçek resmi yapma zamanı. Aa, hayır, boyalarım kurumuş. Of ya, şimdi ne yapacağım ben? Resim malzemesi almam lazım. Bakalım hangi renkle başlasam? Tabii ki pembe. Hayır, bunu alamazsın, ona ihtiyacım var. Lütfen, benim boyam kupkuru ve berbat. Hayır dedim, kendi kendine bir yol bulman lazım. Peki, gülümü nasıl çizsem? Zarif bir şey olmasını istiyorum. Peki tamam, sanırım bu iş görür. Ah, boyasını paylaşmadığına inanamıyorum. Çok kötü biri. Bu durumda gereğinden fazla sinirleniyorum. Sakinleşmem lazım. Ah, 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 biraz başım dönmedi değil. Ah, poşete ne oldu ya? Harika. Üstüne boya bulaşmış. Çık üstünden, çık dedim boya. <laughs> Hmm, affedersiniz. Boyanız kağıdınızda kalsın lütfen. Ha? Poşeti kullanarak boyayı sürebilirsin. Aa, aa, çözdüm. Onun da dediği gibi kağıda böyle bastırabilirim. Şuraya bir tane, bir de şuraya koysam mı? Aman tanrım, harika oluyorlar. Kim bilebilirdi ki? Bakalım başka ne yapabilirim? Buldum. Nereye gitti bu? Ah, ne fark eder, kafasına göre takılsın. Ben de o sırada şunu ödünç alayım. Evet, tamamdır, fırçayı aldım. Artık kağıdımı tamamlayabilirim. Güzel çiçeklerin altında yaprakları olmazsa olmaz. Süre doldu. Kağıtlarınızı göreyim lütfen. Peki, ben hazırım. İşte resmim. Güzel değil mi? Yani güzellik görecelidir ama yok değil. Onunki güzel. Müthiş olmuş. Aynen öyle. O yüzden bu turun kazananı o oluyor. Evet, bir yarışmayı daha kazandım. İnanamıyorum. Oo, şekerler mi? En sevdiğim bak. Evet, tebrikler. Ah, ne kadar güzel. Bakalım onu yeteneğimle etkileyebilecek miyim? Şu maviyle başlıyorum. Ama başka renkler de lazım. Tabii bu kalbi pembeyle doldurmalıyım. İşte bu resimle mesajımı alacak. Acaba beğenecek mi? Benim için mi yaptın? Ee, git buradan. Ay yok, bu tepkiyi almak istemiyorum. Evet, bunun yeri çöp. Bir dakika, olamaz. Ellerimin her tarafı boya olmuş. Bugün beklediğim gibi geçmeyecek. Ortalık batmadan boyayı yıkasam iyi olacak. Bunun için sabun lazım. Bir dakika. Vay canına, şuna bak. Boya köpükleri boyadı. Durumu kurtarmanın vakti geldi. Bir kap su ve bulaşık deterjanı alıyorum. Ve tabii biraz da boya ekliyorum. Şimdi bunu bir dondurma çubuğuyla karıştırıyorum. İşte biraz köpürmeye başladı. Ama daha fazla baloncuğa ihtiyacım var. Pipetle içine biraz hava üfleyeyim. Vay canına, şu baloncuklara bak. Arttıkça artıyorlar. Pekala, bu kadar yeter pipet. Şimdi kağıdı baloncukların üstüne yerleştireyim. İşte böyle. Aa, baloncuklar kağıdın üstüne çıktı. Selam, bu kartı senin için hazırladım. Bunu benim için mi yaptın? Vay canına, bayıldım. Ne kadar güzel. Oh, aman tanrım. Sınıfa birlikte yürüyelim mi? Çok iyi, işe yaradı. Hmm, acaba hangi rengi seçsem? Mavi mi, yeşili mi? Şuna bak. Onu seviyorum.
Sonra seni rüyamda göreceğim. Aa! Bir salyangoz o, çok havalı. Çarkı kim çeviriyor? Ben kazandım. Üf, kazanacağımdan emindim. Hadi. Eller yok mu? Yine mi? Pekala, sanırım bunu yapabilirim. Hadi bakalım. Belki yardımcı olabilirim. Hey, yanlış yapıyorsun. Ama nasıl? Neyse, bir deneyeyim bari. Gözlerini kapat. Ne tuhaf davranıyorsun. Ha, neyse. Neyse ki göz bantım yanımda. Nasıl görünüyorum? Mükemmel. Göründüğünden daha zormuş. Muhteşemsin. <laughs> Yani çok iyi bir iş çıkarıyorsun demek istedim. Ay, onu öpmeliyim. Bir dakika. Bunu unutmayayım. E, şaka mı bu? Buna yirmi dolar saydım. Ah, çok saçma. Ama aslında ah, çabuk olsam iyi olacak. Çekil şuradan. Kalemin varsa pahalı çiçeklerine gerek var. Kendine bir tane yap yeter. Hem böyle daha romantik. Bir de sap çizdim mi tamamdır. Umarım beğenir. Ne çizdiğim hakkında hiçbir fikrim yok. Aslında bayağı güzel. Yani salyangoz olmuş işte. Ben de sana resim yaptım. Benim için mi? Sen bir gülden daha güzelsin. Ha, beni mahcup ediyorsun ama bu çok romantik. Son turda da bana bir kelebek çizin. Tamam, yapabilirim, inanıyorum ya da yapamam mı? Dur dur, şimdi aklıma bir şey geldi. Bu kesinlikle işe yarayacak. Öncelikle bu bantın etrafını çizeceğim. Hı, çok zekiyim. Peki bu kadar yeter. Şimdi bir tane daha buraya çizeyim. Bir şeyin etrafını çizmek kolay işi. Yine de batırmak istemiyorum. Ah, aynen böyle. Ha? Ne yapıyor bu? Aa, anladım. Akıllıcaymış. O kendi kağıdına gömülürken ben de kendi planıma başlayayım. İşte çizmemizi istediği kelebeğin tatlı bir fotoğrafı. Bu kağıdı doğruca tabletin üzerine koyabilirim. Şimdi de resmin hatlarının üstünden geçeceğim. Kanatlar tamam. Şimdi de vücudu ve kafası. Aa, antenler de var. Şimdi de kanatları bir güzel renklendirelim. Bu sarıyla pembe birlikte çok güzel duruyor. İkisini de çok sevdim. Ah, bunu nasıl yaptın? Durun, sanat eserlerinizi göstermenin vakti geldi. Ah, peki, şimdi ben bir tırtıl yaptım. Ah, ah, onunsa gerçek bir kelebek resmi var. Eline sağlık. Evet ama bak, tırtılım dönüşü verdi. Aa, etkilendim. İkiniz de kazandınız. Evet, ikimizin de kazanmasına bayılıyorum. En iyisi. Bak bu sefer de sakız kazandık. Paylaşmamıza gerek bile yok. Yaşasın, kazandık. Pekala, sıradaki meydan okumaya geçelim.
Aman tanrım, tek boynuzlu at. Çok mutluyum. Ay, biraz sakin ol. Yeni insanlarla arkadaşlık etmeliyim ha. Sen ne yapıyorsun Chris? Ben ehem, Gökkuşağı ülkesinin hükümdarıyım. Ha tabii. Bu bayağı değişik olmuş. Ah, dur, her şeyi bozacaksın. Hadi çarkı çevirelim. Bu muhteşem. Eller yok mu? Sorun yok. Hadi bakalım. Ellerimi arkaya koyuyorum. Bu aslında iyi bir fikir. Hmm, bunun daha zor olacağını düşünmüştüm. E, fena değil. Bitti. Ne düşünüyorsun? Yani yapmışsın bir şeyler. Sen sanattan ne anlarsın ki? Sana nasıl tek boynuzlu at çizileceğini göstereceğim. Önce ölçeğini bir ayarlamalıyım. Ha evet, ben her zaman ölçeği ayarlarım. Kesinlikle bir tek boynuzlu at. Bu ne yapıyor şimdi? Hmm, sanırım bir planım var. Bu işleri kolaylaştıracak. Bir sayfa kareli kağıt al ve tek boynuzlu at çizmeye başla. Bu adımda henüz biraz tuhaf görünebilir ama bize güven. İyi görünüyor. Sınırları tamamlayınca ortasını doldurmaya başla. Bu çok ayrıntısı olan bir şey çizmenin gerçekten iyi bir yolu. Kareli kağıt kullanmak resmin ölçeğini ayarlamaya yarıyor. Hem de resim yapmayı kolaylaştırıyor. Şimdi bunu biraz renklendirme zamanı. Keşke boyamak bu kadar kolay olsaydı. Şimdi boynuzuna daha fazla renk verelim. Ne yaptığımızı biliyoruz demiştim. İşte kendi tek boynuzlu atım. Şuna bak. İyi değil mi? Bunu nasıl yaptın? Yani benimkinin renkli saçları var. En azından denemişsin. Ha, biliyorum. Bir, iki, üç, başla. Oh, az kalsın. Bunu çarkı çevirerek çözeceğim. O da kimdi? Çok tuhaftı. Ah, çarka bak. Ne? Aa, vay canına. Bu zor olabilir. Dur. Ne var? İşi ilginç hale getirelim. Bir, iki, üç, başla. Bu insanı geriyor. Ah, hayır kalemim. Tamam, bir tane daha var. Bu hiç iyi değil. Aa, hadi ama. Ha? Aa, ne şanssızlık. Bunun için zamanım yok. Çok uzun sürüyor. Acele etmeliyim. Süre neredeyse dolacak. Ah, git başımdan. Hey, çöpünü resminden uzak tut. Gerçi bu işe yarayabilir. Bir balerin çizerek başlıyorum.
Bu harika görünecek. Çok zarif görünüyor. Kalem açığından da tütü yapacağım. Bunu bayağı beğendim. Hey! Ashley, ne düşünüyorsun? Çok zaman harcadım ama çizimimi yine de bitirebilirim. Bana sadece bir dakika ver. Ah, dikkatli ol. Tamam, işte bu. Ne düşünüyorsun? Güzel görünüyor değil mi? Harika, kum saatine bak. Başardık. İşte böyle. Bravo. Bunun hakkında içimde iyi bir his var. Bir kalp, ne sevimli. Hadi çarkı çevirelim. Başparmak savaşında çok iyiyimdir. Evet, kazandım. Eh, çok az kalmıştı. Lütfen kötü bir şey çıkmasın. Kağıt yok mu? Nasıl resim yapacağım o zaman? Sanırım bunun bir çaresini bulmalısın. Şunu izle. Ortadan aşağıya kadar bir çizgi çekiyorum. Ve bir tane daha. Sonra üstte ve altta da birkaç çizgi. Şimdi kalbin yanlarını çizelim. Kurşun kalemle çizdiğim çizgiler sonra mürekkep kullandığımızda bize çok yardımcı olacak. Ana şekil tamamlanınca kenardaki yardımcı çizgileri silgiyle hafiflet. Sonra bir gazlı kalem alıp çizgilerin üstünden git. Bu çok güzel, üç boyutlu bir etki yaratacak. Şimdi biraz boyayalım. Çizgilerin içinde kalmaya özen göster. Bu da bitince kenarların içine gölge vermeye başla. Normal bir kurşun kalem burada işini görür. Nerede gölge olması gerektiğini düşünüyorsan orayı boya. Ya da ışığın nerede farklı olacağını düşünüyorsan. Bu kalp çizmenin farklı bir yolu ama çok etkileyici. İşte bu kadar. Ne düşünüyorsun? Vay canına, yani bu iyi. Eh, ben ne kullansam? Aa, buldum ellerimi. Eh, bu bayağı basit oldu. Yapabileceğim başka bir şey olmalı. Buldum. Küçük bir kalp. Ha? Bu nasıl? Bu bir kalp. Yo, değil. Ha, pardon. Peki şimdi ne düşünüyorsun? Ah, bence vazgeç. Bunu yapabileceğimi biliyorum. Hadi parmaklarım, beni yarı yolda bırakmayın. Ah, sanırım buldum. Sadece kırmızı bir kalem lazım. Bir parmağını öbürünün üstüne koy. Sonra bir kalp çiz. Sonra da kırmızı kalemle içini doldur. Hiç de fena olmadı. Hoşuma gitti. Hatta bayıldım. Ama işim bitmedi. Şimdi buna bir de gülen yüz ekleyelim. Ve gerçek aşk için bir tane daha lazım.
Ne romantik bak. Gerçekten mi? Ay ne tatlı. Bekle, bir fikrim var. Ha, bozma ama. Harika olacak. İşte kucaklaşıyorlar. Ay ağlayacağım galiba. Ay, ne tatlı. Tamam hadi at. Ya kaybettim. Aa, döndürme sırası bende. Ne geleceğini merak ediyorum. Aa, bir sürpriz. Oo. Seçecek ne çok şey var. Ah, bunu şekerleme sanmıştım. Bu ne ki? Çizmek için kullanıyorsun. Ha anladım. Böyle mi? Eğlenceli. Ne düşünüyorsun? Aa, peki. Onu böyle kullan. Bir spiral çizecek. Yapman gereken tek şey kalemi oynatmak. Geri kalanını daireler yapıyor. Bunu bütün gün yapabilirim. Çok güzel görünüyor. Tamam, farklı bir renk deneyelim. Gördün mü, başka bir desen çıkıyor. Bunlara artık ihtiyacım yok. Şimdi güzel görünüyor. Aa, bu hipnotize edici. Ashley, iyi misin? Oho. Hadi çık şundan. Gürültülü olduğunu biliyorum ama... Eh, bu işe yaramalı. Sahiden mi? Aklıma başka bir şey gelmiyor. Aa, belki bu tüy halleder. Uyan hadi. Apçı! Ne oldu? Ha, evet, güzel dairelerim. Ha, harika görünüyorlar.